Pasaportu falan içinde. Ne zaman sonra? Yarın. Bir saat sonra. Bir saat.
Abi sonra, sonra gel bak, sonra gel.
Sen bir saat sonra. Eşyalarım burada bak, çuvallarım var, şeylerim.
Ya onu bırak ya. Versin. Görüyor musun bak şeyi, attığı tarihi. Orada bir resmi var.
Aa, bozuk takıldı ya. Silahı da vardı adam.
Öğretmenimizdi. Kendisi biraz alkol alıyordu. Ama zaten bir aydan beri bir rahatsızlığı vardı bizim bildiğimiz. Devamlı kendisi zaten günlük kontrol ediyorduk biz. Yani bir istekli o zaman biz karşılıyorduk. Alkolü çok alıyordu ne yazık ki. Biz kendisi çok uyardık, yapma hocam etme diye ama bugün biraz fenalaşmış. Komşular çağırdı. Muhtarım işte hareketsiz yatıyor yerde diye. Biz geldik baktık. Kapı açıktı. Girdik içeri. Kendisini kontrol uzaktan baktığımız zaman e, hareketsiz yattığını hemen yüz on ikiyi ve polisimizi aradım. Polislerimiz de geldi. yüz on ikimiz de geldi. Gerekeni yaptılar. E, Bu resimleri de kendisi yaptı zaten. Çok e, seviyordu resim yapmayı. E, Sevdiğimiz bir insan. Sonuçta bir insan. E, mahallemizin bir parçasıydı. Allah rahmet eylesin diyelim. Yani üzül, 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 üzgünüz. Başka bir şey değil. En son bugün on ikide yemeğini verdim ben. Kendisiyle konuştuk. Hocam nasılsın, iyi misin diye. Kendisi bana dedi ki iyiyim dedi. Yemeğini koydum. Yemeğini yemeğini unutma. Yemeğini yemeği unutma dedim. Yemeğini yemiş zaten. En son arkadaşlarıyla burada sohbet etmiş beş gibi. Eylül pansiyonda kalan bir arkadaşı var. Tekrar gelince hareketsiz yattığını görünce beni aradı. Muhtarım böyle böyle hareketsiz yatıyor hocamız. Hemen koş gel dedi. Geldiğimde de uzaktan kapıya girdik, içeri baktık. Hemen ben polisimizle e, yüz on ikiyi aradım. Geldiği zaman da öldüğünü söylediler. Yani üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Allah...
Resme doğru.
Gel şimdi inceliyor.
Salak mısınız abi? Başım ağrıyor. Ya ben bana diyor.
Ee, saat beş gibi konuştum arkadaşlar. Yaşıyordu. Bir ağrısı falan olduğunu söylüyordu. Ee, yani ilaçla birlikte alkol sürekli alan bir insandı. Bir saat sonra altı çeyrek geçe falan bir saat on beş dakika sonra geldim. Baktım ses yok. Sesledim kendisine. Zaten ben ölüsünü her an bekleyen biriydim yani. Yani kendisine uğramamın sebebi de yani bir şey olursa yani haber vereyim dedim.
Biz devamlı ilgileniyoruz abi.
Baktım ses yok. Uykusu hafifti halbuki. Kapıyı açtım, içeri girdim, baktım cansız. Ayaklarına dokundum, baktım buz gibi. Muhtara hemen anında muhtara haber verdim. yirmi beş gündür böyleydi yani, yirmi beş gün. İlaçla birlikte çünkü alkol alan biriydi. Ben ölmek istiyorum diyordu bana sürekli.
Yani öyle, ya beyinde bitirmiş, yaşamı beyinde bitirmiş bir insandı. İstese her şey farklı olurdu. Öğretmenlikten atılma olduğunu söylüyordu. Resim hocası çok güzel bak resimleri yapıyor. Çok güzel para kazanıyordu ama alkolik biri. Alkolik. Her şeyi geride bırakmış. Yani beyinde yaşamı bitirmiş bir insandı. Çok kültürlü olmasına rağmen ölmek istiyorum diyor diye.
Evet.
Günde üç kere uğrardım ben ona. Sabahleyin birlikte çay içerdik. Ben biraz da uzak duruyordum. Yani acaba hastalığı falan mı? Baktım yok. Hani Covid olsa beş günde götürür adam ama yirmi beş günde ambulans çağırıyorduk, muhtar çağırıyordu, ambulans geliyor, alkollü olduğu için götürmüyor haklı olarak. Ya ilaç alıyor, diyor ki ağrım var. Ya ilaç alıyorsa ama üzerine alkol alıyorsun dedim. Bak sen gidersin dedim. Öyle akşam bir daha uğruyorum beşte. Gene bir şeysi yok. Böyle yirmi yirmi beş gün en son bugün saat beşte uğradım, pencere kenarında gene alkol alıyordu. Ben dedim ben gidiyorum. Yani içmediği zaman sohbet ediyorduk. Saat altı çeyrek geçe geldim ben. Dedim bir daha seslendim, baktım yok. Kapıyı açtım. Kapı açık gittim baktım cansız.